Anne baba geliri 145.000 TL'yi nette geçmeyecek. Diğer iller içinde Anadolu'da vesaire, Bursa olsun, İzmir olsun 127.000 TL'yi geçmeyecek. 18 yaş şartının doldurulmuş olması gerekiyor. Adrese dayalı kayıt ikamet şartı başvuru yapılacak yerde veya bölgede belirli süre ikamet etmiş olmalı deniliyor. Bakın bu da çok önemli. Hani adrese dayalı kayıt olması gerekecek. Bu şekilde bir proje düşünülüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devletimizin açıklamış olduğu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın sitesinde de daha ayrıntılı görebilirsiniz. Bu bilgileri vermiş oldum. Bu ihtiyaç sahiplerine ulaştığı takdirde güzel bir proje olabilir. İnşallah olur. Devletin gücü her şeye yeter. Eğer olursa uygun tutarda hiç hanede